Selam arkadaşlar. Esaret dizisi sürprizlerle devam ediyor. Senarist her seferinde yeni bir şey ortaya çıkarıyor. Şimdi de Nihal'in oğlu ortaya çıktı. Neyse ki senarist Ali kimin çocuğu diye kafamızı fazla yormadı. Hemen belli oldu. Orhun şimdi de Ali'ye ve Nihal'e acı yaşatanları bulmak için uğraşacak. Hira, Ali'yi Nihal'in emaneti olarak görecek ve ona çok iyi bakacak. Orhun Ali'yi konağa götürecek. Afife torunu olduğunu öğrenince şok olacak. Afife ilk başta bunu kabul etmese de bu duruma alışmak zorunda kalacak. Eda çiftliğe gitmek için bir bahane bulma peşinde. Çiftlikte Nihal'e ait görüntüleri bularak Hira'yı konaktan kovdurmayı planlıyor. Konak faresi Eda'nın bir gram aklı yok. Orhun asla Hira'yı bırakmayacağını bildiği halde hala videoyu bulma derdinde. Zaten Orhun Afife'yi dinlemiyor. Afife Hira'yı nasıl kovabilir? Raşit Meryem'i iyi uyardı. Meryem öyle suratsız olmaya devam ederse Kenan harikaya kalacak. Saadet Orhun'un dediklerini yapmak zorunda. Saadet Hira'dan uzak duracak. Hira halasından uzak kaldığı için çok üzülecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.